Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere faydalı videolarla tekrar devam ediyorum. Bugünkü videomuzda sizlere setüstü ocakta bozuk olan düğmeyi, ateşleme yapmayan düğmeyi, yani ocağımızın bir gözünü yakmakta zorlandığımız zaman, çakmakla falan yaktığımızda bunu nasıl çözebiliriz? Daha kolay şekilde gözün yanmasını nasıl sağlarız? Sizlere onu göstereceğim. Benim şu düğmem çakmağı, bu düğmemin çakmağı ateşleme yapmıyor. Basıyorum. Arkadaşlar böyle bir durumda gaz çıkıyor görüyorsunuz ama ateşleme yapmadığı için yanmıyor. Çakmağa gerek yok. Hemen yan taraftaki düğmeye basarak, yani bir nevi ondan yardım alarak ocağımızın gözünü yakıyorum. Böylelikle bu sorunu eğer tamirciyle uğraşamam, masraflı olabilir diye düşünüyorsanız bu sorundan kurtulursunuz. Evet arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Bunu kapatıyorum. Bu sefer yandaki düğmeyle destekleyeceğim. Evet, buraya basıyorum. Yandaki düğmeye basıyorum ve ocağım yanıyor. Dediğim gibi eğer düğmeniz çalışmıyor, ocağınızın gözünü yakmakta zorlanıyorsunuz, çakmakla falan uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde çözüp ocağınızın gözünü rahatlıkla yakabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız da bizleri çok memnun edersiniz. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.